Size bugün neler oluyor? otuz, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olduğundan dolayı Marmaris Belediye Kültür Merkezi tarafından, Acar Ünlü tarafından yapılan bir düzenleme var. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. İnsanlar gelip resim çektiriyor. Bayağı güzel bir çalışma var. Ve ben Acar Ünlü'yü de yani çok beğendiğim bir başkanımız. Çok beğeniyorum yani. Adam işin üzerinde duruyor ya. Yani güzel. Mekanı güzelleştiriyor abi. Yani her şeye çok dikkat ediyor. Bakalım akşam burada olabilecek miyiz bilmiyorum. Herkese görüşmek dileğiyle.